Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için kıyır kıyır ağızda dağılan nefis bir portakallı kurabiye tarifi hazırladım. Hem dondurma kaşığı hem de limon sıkacağıyla harika şekiller verdim. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Yoğurma kabına ilk olarak oda sıcaklığındaki 125 gram tereyağını alıyorum. İsteyen aynı ölçüde margarin de kullanabilir. Daha sonra içerisine 1 su bardağı pudra şekerini ekliyorum ve bu iki malzemeyi güzelce karıştırıyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü 250 ml. Tarifime başlamadan önce de fırınımı 180 derece altı üst fan ayarı açarak ısıtıyorum. Kurabiyelerimi hazırladıktan sonra sıcak fırına koyacağım. Daha sonra içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü 125 ml. Daha sonra bir adet yumurta ekliyorum. Sıvı yağ ve yumurtayı da ekledikten sonra tekrar karıştırıyorum. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videomun açıklama bölümüne ölçüleriyle birlikte ekleyeceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Sıvı malzemeleri ekleyip güzelce karıştırdıktan sonra içerisine 2 yemek kaşığı nişasta ekliyorum. Sonrasında yarım paket kabartma tozu ve 1 paket vanilya ekleyerek tekrar karıştırıyorum. Sonrasında yavaş yavaş unumu ekleyerek yumuşak güzel bir hamur hazırlayacağım. Hamurum toparlandıktan sonra en son içerisine bir adet portakalın kabuğunu rendeleyeceğim. Tarifim için toplamda 2,5 su bardağı un kullandım. Bu un miktarı herkeste değişkenlik gösterebilir. O yüzden sizler lütfen azar azar ekleyin. Hazırladığımız hamurun kıvamı çok önemli. Çok yumuşak bir hamur hazırlarsanız pişme esnasında yayılır ve şekli bozulur. Çok sert bir hamur hazırlamanız halinde de kurabiyeleriniz sert olacaktır. Oldukça yumuşak fakat şeklini koruyan güzel bir hamur hazırlıyoruz. Hamurum toparlandıktan sonra içerisine bir adet portakalın kabuğunu rendeliyorum.
Portakalın kabuğunu da rendeledikten sonra spatulayı içerisinden çıkartarak elimle yoğuruyorum. Kullandığım tüm malzemeler oda sıcaklığında olduğu için hamurum kısa sürede toparlanıyor. Çok fazla yoğurmama gerek kalmıyor. Her kurabiye tarifimde özellikle söylüyorum. Bu tür yağlı hamurların çok fazla yoğrulmaması gerekiyor. Aksi halde elinizin ısısı hamura geçeceği için hamur kendini salar. O zaman da fazla un eklemeniz gerekir. Hamur toparlanıncaya kadar yoğurmanız yeterli olacaktır. Kurabiye hamurumu yeteri kadar yoğurdum. Harika bir kıvam elde ettim. İlk olarak şekil vermek için dondurma kaşığı kullanıyorum. İçerisine kurabiye hamurundan bolca koyduktan sonra şeklini alması için iyice bastırıyorum. Daha sonra kaşıktan hamuru çıkartıyorum ve fırın kağıdı serdiğim tepsiye koyuyorum. Verdiğim ölçüden tam bir tepsi kurabiye çıktı. Videomun başında da söylediğim gibi bir kısmını bu şekilde dondurma kaşığı ile hazırlıyorum. Kalan kısmını da limon sıkacağı ile şekillendireceğim. Hamurun limon sıkacağından kolaylıkla çıkması için içerisine poşet koyuyorum. Daha sonra ceviz büyüklüğünde parça kopartıyorum. Elimle iyice sıkıştırdıktan sonra içerisine koyuyorum. Kalıbın iyice şeklini alabilmesi için bastırıyorum. Şeklini aldıktan sonra poşet ile birlikte içerisinden çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi şekil vermesi de oldukça kolay.
Kurabiye hamurlarımın tamamını şekillendirip tepsiye dizdim. Şimdi önceden ısıttığım 180 derecelik altı üst fanlara koyarak pişiriyorum. 20 dakikanın sonunda pişen kurabiyeleri fırından çıkartıyorum ve iyice soğutuyorum. Kurabiyelerimi oda sıcaklığında iyice soğuttum. Şimdi üzerine benmari usulü erittiğim sütlü çikolatayı sıkıyorum. Kurabiyelerin üzerine çikolatayı sıktıktan sonra toz fıstık koyuyorum. Tamamına toz fıstık koydum ve artık kurabiyelerim servis için hazır. Gördüğünüz gibi çok fazla malzeme kullanmadan harika kurabiyeler yaptık. Biraz önce de söylediğim gibi ağızda dağılan harika bir dokusu var. Tarifimi denediğinizde eminim sizler de çok beğeneceksiniz. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir kurabiye tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.